Sevgili izleyiciler, Ukraynaca öğrenenler tekrar hoş geldiniz. Benim kanalımda Ukraynaca oynatma listesi var. O listede onlarca videolar var. Bu 22. derstir. Hatta 22'den de çok dersler, videolar var. Ve bu ders önceki derslerin üzerinde devam ediyor. O yüzden bu seviye sizin için zor geliyorsa önceki videoları önceden izlemenizi sizden rica ediyorum. O yüzden yani onları izledikten sonra sizin için bu ders de daha kolay olacak. Bugün i halini açıklayacağım. Örnekler göstereceğim. Önce genel olarak Türkçe halleri ve Ukraynaca halleri bir karşılaştıralım. Türkçenin altı hali burada. Ukraynaca karşılıkları bazıları çok benziyor. Yalın hal aynı, in hali yani şöyle diyelim aşağı yukarı aynıdır. Tam tıpatıp uygun, tıpatıp aynı olmuyor tabii ki. Çünkü farklı diller. Ama bunlar çoğu zaman aynı oluyor. D halinde bir farklılık var. D hali Ukraynaca ön adetlerle birlikte kullanılıyor. Den hali de ön adetlerle kullanılıyor. Ama ön adetleri normalde in haliyle kullanılıyor. İşte böyle. Bir de Ukraynaca hallere bakacağız. Ukraynaca hallere bir hlib yani ekmek kelimesinden yararlanarak size çok çabuk bir şekilde izah edeceğim. Yalın hal hlib ekmek. Türkçedeki gibi ekmek, sadece ekmek. Yani bir özne olarak kullanıldığında normalde. İn hali hliba, ekmeğin. Ondan sonra e hali hlibu, ekmeğe. Şu ana kadar karşılıkları çok iyi geliyor. İ hali hlib. Bu da ya ekmek ya ekmeği oluyor. Türkçe'de de diyorlar işte ekmek alıyorum örneğin. Ekmeği alıyorum, ekmek alıyorum. Yani aynı i hali oluyor. Ukraynaca'da hlib, hlib aynı. Biraz sonra anlatacağım. D hali değil de. Hlibom D hali değil. Burada bu karşılık olarak görmeyin. Çünkü bu artık ayrı bir izah. Bu Ukraynaca'nın beşinci hali. Onun adı alet hali gibi bir şey. Yani ile hali. Ekmekle, hlibom. Bu bizde ayrı bir haldir.
У хлібі, ekmekte, burada normalde bir ön adet kullanılmalı. U yani içinde anlamına geliyor. Na üstünde anlamına geliyor. Önceki derslerde bunu iyice açıklamıştım. Görebilirsiniz. Bir de yedinci halimiz var. Çağrış hali, müracaat hali. Hlibe, ey ekmek gibi. <laughs> Evet, ekmek için biraz komik oldu ama öyle. Şimdi biz zamirlere bakacağız. Şahıs zamirlerine. Ukraynaca'da biz onların i halini öğreneceğiz. Önce yalın halde bakacağız. Ya, ben, ти, sen, він, вона, воно, o, eril, dişil ve nötr, він, вона, воно. Sonra biz, ми, siz, ви, onlar, вони. Şimdi i halini öğrenelim. Ben, peki beni nasıl söyleyeyim? Мене. Beni, мене olacak. Seni, тебе olacak. Onu eril, його, його. Onu dişil, її. Burada iki tane y harfi var Ukraynaca ve okunuşu da yiyi. Yi, yi. <laughs> Evet, böyle. Sonra nötr yine eril gibi його olacak. Bizi нас, нас, sizi вас, onları їх, їх. Evet, şimdi речення, cümleler. Birkaç örnek göstereceğim. Я тебе не знаю. Seni tanımıyorum. Ben seni, тебе не знаю, tanımıyorum. Я тебе не знаю. Де мій телефон? Куди я його поклав? Telefonum nerede? Onu nereye koydum? Onu, yani telefon eril, його olacak onu. Куди я його поклав? Onu nereye koydum? Це кава Петра, він її п'є. Bu Petro'nun kahvesi, o onu içiyor. Bu Petro'nun kahvesi, kahvesi dişil, kava, A ile biten sözcükler normalde dişil oluyor. Це кава Петра. Bu Petro'nun kahvesi. Він її п'є. O onu içiyor. Її çünkü dişil. Kahve dişil olduğu için її. Він її п'є. Ось твоє печиво. Візьми його. İşte bisküvin, al onu. Burada biz твоє печиво, o ile biten sözcükler normalde nötr oluyor. Evet, işte senin bisküvin, bisküvi nötr. O yüzden onu dediğimizde nötr, eril ikisi de його olacak. Візьми його.
Ми вас дуже любимо. Sizi çok seviyoruz. Burada sizi вас. Ми вас дуже любимо. Вони не відчиняють двері, тому що не знають нас. Onlar kapıyı açmıyorlar çünkü bizi tanımıyorlar. Onlar açmıyorlar kapıyı. Вони не відчиняють двері. Не відчиняють двері. Çünkü, тому що, tanımıyorlar, не знають bizi, нас. Tekrar okuyayım Ukraynaca. Вони не відчиняють двері, тому що не знають нас. Які смачні яблука! Де ви їх купуєте? Ne lezzetli elmalar. Onları nereden satın alıyorsunuz? Які смачні яблука! Ne lezzetli elmalar. Elmalar tabii ki çoğul. O yüzden onları alıyorsunuz. Nereden? Ukraynaca'da nereden değil, nerede? Nerede onları satın alıyorsunuz? Nerede siz onları? Де ви їх купуєте? Onları nereden satın alıyorsunuz? Birkaç soru cevap da söyleyelim. Bakın soruları nasıl soruyoruz. Запитання і відповіді. Sorular ve cevaplar. Ви мене знаєте? Siz beni tanıyor musunuz? Ви мене знаєте? Ні, я вас не знаю. Hayır, sizi tanımıyorum. Ні, я вас не знаю. Кого любить Петро? Petro kimi seviyor? Şimdi i hali kimi sorusuna cevap veriyor. Canlılar hakkında konuştuğumuzda kimi soruyoruz. Ukraynaca кого. Кого neye benziyor? Yoho benziyor. Y yerine K kullanıyoruz. Olacak kimi. Kimi onu. Eril onu yoho. Kimi кого. Кого любить Петро? Він любить тебе. Seni seviyor. Він любить тебе. Кого ви любите? Siz kimi seviyorsunuz? Ми любимо їх. Onları seviyoruz. Ми любимо їх.
Хто купує яблука? Хто купує яблука? Kim elma satın alıyor? Kim elmaları satın alıyor? Özür dilerim, burada her yerde satın yerine nedense satin yazdım. Satın yazacaktım. Kim elma satın alıyor? Elmalar diyoruz biz normalde. Biz elma satın aldım demiyoruz. Biz яблука. Çoğulda söylüyoruz. İngilizce'deki gibi buy apples. Çünkü tek elma almıyoruz ki. Elmaları alıyoruz. O yüzden meyveler aldığımız için şöyle diyoruz. Хто купує яблука? Я їх купую. Ben alıyorum. Ben onları alıyorum. Я їх купую. Що ви продаєте? Ne satıyorsunuz? Şimdi що kelimesi ilginç bir kelimedir. Bakın kim ve kimi arasında fark var. Kim, хто, kimi, кого. Ama ne, neyi arasında fark yoktur. Ne, örneğin ne, що, yani yalın halde ne, що ve i halinde ne, aynı що. Ama Türkçe'de de öyle. Ne satıyorsunuz? Neyi satıyorsunuz demiyorsunuz ki yani. İlginç. Ось моя машина. Я її продаю. İşte arabam, onu satıyorum. Ось моя машина, я її продаю. Araba dişil gördüğümüz gibi. Şimdi şu tabloyu açıklayacağım. Şu tablo bir ders kitabından aldığım bir tablo. Şöyle, знахідний відмінок i hali anlamına geliyor. Burada Latince adı aküzatif. İ haline aküzatif derler. Şimdi önce üstünde що, yani ne sorusu, ne, neyi, ne istota, ne istota yani varlık olmayan, yani canlı olmayan, cansız bir şey, ne istota. Cansızlar için diyoruz. Birinci eril, sonra dişil, sonra nötr. Читати, örneğin okumak. Sonra da текст, metin, metin eril. Книжка, kitap, kitap dişil, правило, kural, kural nötr. Görüyoruz burada zaten A ile bitiyor, O ile bitiyor. Yani dişil ve nötr. Читати, книжка yalın hal. Bu yalın haldir. Текст, книжка, правило. Hepsi yalın halde. Şimdi читати ile biz bunu i haline koymalıyız. Читати текст. Bakın текст aynı. Yalın halle i hali aynı olacak. Книжка A, U'ya değişecek. İ halinde A, yani i halinde cansız erilde hiçbir değişme yok. Cansız dişilde A, U'ya değiştiriliyor. Читати книжку.
Nötrde de hiç değişme yok. Читати правило. Kural okumak. Örneğin şöyle. Bakın, він читає. Він читає, bir de словник kelimesi. Soru. Що він читає? Ne okuyor? Що? Yani ne? Що yani cansıza що diyoruz. Canlıya кого diyoruz. Кого? Кого başka. Burada biz cansızlarla şimdi bunu gösteriyoruz. Що він читає? Він читає словник, sözlük. Він читає словник. Sözlüğü okuyor. Hiçbir değişme yok. Aynı. Він читає bir de книжка. Dişil olduğu için книжку şöyle bir değişme olacak. Він читає книжку. Kitap okuyor ya da kitabı okuyor. Kural, bu da nötr olduğu için що він читає? Він читає правило, kuralı okuyor. Burada da bir değişme yok. Şimdi bakalım canlılara. Кого, kimi, істота. Istota yani varlık, canlı varlık. Burada nötr yok. Çünkü canlı nötr olamaz. Burada sadece eril ve dişil var. Bir var student, öğrenci, erkek öğrenci. Bir de var дівчина, kız. Bir de var знати fiili. Знати yani tanımak ya da bilmek. Burada tanımak. Öğrenci, kız, tanımak. Şey söylemek istiyoruz. Öğrenciyi tanımak, kızı tanımak. Burada ne olacak? Burada A ekleyeceğiz. Bakın burada hiçbir şey kısaltmayacağız. Student. Yani buradan hiçbir şey kısaltılmıyor. Sadece bir şey ekleniyor. A ekleniyor. Demek canlı olduğunda erile A eklemek zorundayız. Дівчина. A U'ya değişecek. Yani cansız canlı fark etmez dişiller için. Dişil isimler için fark etmez. Знати студента, знати дівчину. Студент, студента. Öğrenciyi. Дівчина, дівчину. Kız, kızı. İşte böyle. İşte böyle i hali oluşturuluyor Ukraynaca'da. Şimdi birkaç örnek göstereceğim. Bu 100 grivna, 100 hryven, 100 grivna Ukrayna parası. Ve burada bir yüz var, bir kişi var. Bizim bir kahramanımız var. Bununla ilgili kısa bir diyalog. Хто цей чоловік? Bu adam kim? Хто цей чоловік? Görüyoruz burada yazıldı ismi. Це Тарас Шевченко. Тарас Шевченko'dur. Це Тарас Шевченко. Ти знаєш його? Onu tanıyor musun?
Так, я його знаю. Тараса Шевченка знають усі. Evet, tanıyorum. Taras Şevçenko'yu herkes tanıyor. Burada öncelikle його, onu i halinde kullandık. Ben onu tanıyorum. Я його знаю. Bir de Taras Şevçenko değişti. Tarasa Şevçenka. Ukraynaca'da o ile biten çok soyadı var. Şevçenko onlardan biridir. Ve bu isimler i halinde yine o yerine a alıyorlar. Тараса Шевченка знають усі. Şu bir tane de şu diyaloga bakalım şu resimde. Подивіться на цю фотографію. Що ви бачите? Şu resme bakın. Bu da ilginç bir şey. Türkçe burada resme bakın. Ukraynaca burada i hali kullanılıyor ama na ön adeti var. Na adetiyle birlikte kullanılıyor. Na ve i hali. Na ve i hali neye bakmak anlamına geliyor. Подивіться на цю фотографію. Evet, dişil фотографія. A, U'ya değişecek. Ya, U'ya değişecek. Bakın A, U. Ya, U. Yani şunu demek istiyorum ki A harfi U harfine, Ya harfi U harfine değişecek. Ama seslerde zaten aynı değişme söz konusudur. Я бачу воду і сім'ю. Su ve bir aile görüyorum. Suyu ve bir aileyi görüyorum. Su ve bir aile görüyorum. Evet, я бачу. Görüyorum. Вода, вода, вода. Yani yalın halde вода. Dişil. Yalın halde сім'я, aile. Ama burada i hali. Воду і сім'ю. Я бачу воду і сім'ю. Ви знаєте цю сім'ю? Bu aileyi tanıyor musunuz? Ні, не знаю. Я вперше бачу цю жінку, я не знаю її. Hayır, tanımıyorum. Bu kadını ilk kez görüyorum. Onu tanımıyorum. Onu dişilde жінка oluyor жінку. Çünkü i hali. Ні, не знаю. Я вперше бачу цю жінку. Я не знаю її. Може, ви знаєте її чоловіка? Belki kocasını tanıyorsunuz. Bu da чоловік. Чоловік yani koca. Aslında adam, erkek, bir de koca anlamına geliyor, eş. Belki, може, tanıyorsunuz, ви знаєте її чоловіка. А, Yani i hali. Canlılar için erilde i halinde a kullanacağız. Burada yeri gelmişken burada її ın halidir. Її ın hali ve її ı hali Ukraynaca aynıdır. Я знаю її, ben onu kadını tanıyorum ya da я знаю її чоловіка, ben onun kadının eri diyorum, kocasını tanıyorum. Evet. Ні, я не знаю його і цю дівчину раніше ніколи не бачив. Hayır, onu tanımıyorum. Onu yani o erkeği. І цю дівчину, bu kızı da раніше, önce, ніколи, hiç не бачив, görmedim. Ні, я не знаю його. І цю дівчину раніше ніколи не бачив. Дякую. Teşekkür ediyorum ve до побачення diyorum. Yani побачення yani görüşme, yani görüşürüz. Görüşene kadar. До побачення, друзі. Arkadaşlar, görüşürüz.